Köpeklerin Gizemli Dünyası, sizi şoke edecek 12 sır. Köpeğiniz her gün sizin hayal bile edemeyeceğiniz şeyleri görür, duyar ve hisseder. Altıncı his gibi doğaüstü yeteneklerden ultra hassas hareket radarlarına kadar bu yeteneklerin her biri sizi hayrete düşürecek. Bu videoyu izledikten sonra köpeğinizin değerini daha iyi anlayacak ve artık köpeğinizin nedensiz havlamalarını görmezden gelmeyeceksiniz. Muhtemelen köpeklerin kaybolup bir süre sonra eve döndüğüne dair birçok hikaye duymuşsunuzdur. Örneğin, bu köpek 12 yıl sonra evine döndü ya da bu köpek 3 yıl sonra. Köpeklerin vücutlarında doğal bir pusula olabilir. Bazı bilim insanları köpeklerin burunlarında veya gözlerinde bulunan özel reseptörler aracılığıyla dünyanın manyetik alanını algılayabildiğine inanıyor. Araştırmalar, köpekler idrar veya dışkı yapmak istediklerinde içgüdüsel olarak kendilerini dünyanın manyetik kuzey-güney eksenine hizaladıklarını gösteriyor. Bu garip davranış ilk olarak Prag Üniversitesi'ndeki bilim insanları tarafından kaydedildi. Araştırmacılar farklı ırklardan 70 köpeği gözlemledi. Vakaların %90'ında köpekler dışkılarken dünyanın manyetik alanına dönüktü. İlginç bir şekilde bu davranış manyetik fırtınalar sırasında tamamen durdu. Bu yetenek bazı köpeklerin yüzlerce kilometre uzakta kaybolduktan sonra evlerini nasıl bulduğunu açıklıyor. Köpeklerin ataları olan kurtlar da uzun göçler için bu yeteneği kullanıyordu. Bir dahaki sefere bir pusula alıp köpeğinin dışkılarken durduğu yönü kontrol edebilirsiniz. Eğer kuzey-güney ise yaşayan bir GPS'e sahipsiniz demektir. Köpekler sadece insanın en iyi dostu değil, aynı zamanda dünyanın sırlarını da biliyorlar. Gözleriniz için görünmez olan yepyeni bir dünya hayal edin. Gece görüşü yetenekleriyle köpekler, ormanda çok düşük ışıkta 100 metreye kadar bir sincabı fark edebilir. Karanlıkta küçük böceklerin hareketini insanlardan 5 kat daha iyi görebilir. Heykel gibi hareketsiz bir nesne ile pusuya yatmış bir insanı veya hayvanı ayırt edebilir. Bu mucizenin ardındaki sır, gece görüş etiketi gibi davranan ve mevcut ışığı 50 kata kadar artıran yansıtıcı bir katman olan tapetum lucidum'dur. Gözün parlak tabakası. Bu aynı zamanda köpeklerin gözlerinin gece fotoğraflarında parlamasının da nedenidir.
Köpeklerin gözlerinde insanlardan 8 kat daha fazla ultra hassas çubuk hücre bulunur ve ışık hassasiyetleri insan gözlerinden 1000 kat daha fazladır. 270 derecelik bir görüş alanına sahiptirler. Bu da başlarını çevirmeden gözlerinin köşesinden görmelerini sağlar ve çevrelerindeki en küçük hareketleri bile algılayabilirler. Köpeğinizle gece doğaya giderseniz, karanlıkta hiçbir şey göremezsiniz. Ancak köpeğiniz yerdeki karınca yolunu takip edecektir. Şunu bilin. Polis köpekleri karanlıkta 200 metre uzaklıktan gizlenmiş bir kişiyi tespit edebilir. Alman çoban köpeği gibi ırklar, füs köpeklerine göre daha iyi gece görüşüne sahiptir. Gri köpekler karanlıkta beyaz köpeklere göre %15 daha iyi görür. Bu yetenek sayesinde köpekler karanlıkta gizli tehlikeleri görebilir ve birçok kurtarma köpeği gece operasyonlarında kullanılır. Eğer köpeğiniz gece yarısı nedensiz yere havlıyorsa, boş bir noktaya bakıyorsa, huzursuz görünüyorsa muhtemelen sizin göremediğiniz bir şeyi görüyordur. Köpeklerin dünyasında geceler asla karanlık değildir. Sadece gözlerimizin göremediği sırlarla doludur. Köpeklerin renk körü olduğuna dair yaygın inanışın aksine, onlar bizim algılayamadığımız görünmez renklerle dolu bir dünya görürler. Köpekler ultraviyole ışığın tüm spektrumunu görebilirler. Bu yetenek onlara şu konularda yardımcı olur. Yerdeki hayvan izlerinin takip edilmesi, zehirli ve zehirsiz bitkilerin ayırt edilmesi, hatta insanlardaki stresi cilt değişiklikleri yoluyla görmek. İnsan ve köpek görüşünü karşılaştırırsak, insan renk spektrumu kırmızı, yeşil ve mavidir. Ancak köpek renk spektrumu mavi, sarı ve ultraviyoledir. Bu yüzden çiçekler köpekler için neon ışıkları gibi parlar. Hayvan idrarı parlak işaretler olarak görünür. Beyaz giysiler floresan beyazlatıcılar nedeniyle parlak görünür. UV ışığıyla bir parka giderseniz, siz sadece karanlığı görürsünüz. Köpeğiniz parlak bir ayak izleri ve işaretler haritası görür. Bu nedenle köpeğiniz görünmez bir şeyi kokluyorsa, muhtemelen ultraviyole ışık detaylarını algılıyordur. Köpeğinizin gördüğü bazı şeyleri görmek için bir ultraviyole el feneri kullanabilirsiniz. Bu yetenek köpeklerin şunları yapmasını sağlar. İzleri takip etmek. Arama köpekleri kayıp nesneleri veya insanları daha hızlı bulabilir. Cilt değişikliklerini ve sağlık sorunlarını tespit etmek.
Filmlerde birçok polis köpeği gördük. Kaçakları, kayıp kişileri bulmanın ve uyuşturucu tespit etmenin yanı sıra şunları da yapabilirler. Gizli silahları görmek, sahte belgeleri tespit etmek, hatta havadaki kimyasal değişiklikleri gözlemlemek. Köpeğiniz için dünya, sadece onların güzelliğini görebildiği görünmez bir tablo gibidir. Köpekler 47.000-6000 Hz arasındaki frekanslardaki sesleri duyabilirken, insan işitme aralığı yalnızca 20.000 Hz'e kadar çıkar. Bu, onların şunları duyabileceği anlamına gelir. Sizin hiç duyamayacağınız bir köpek düdüğünün sesi. 30 metre öteden bir saatin tik-tak sesi. Yer altındaki solucanların hareket sesi. Yüksek derecede hassas işitme duyuları nedeniyle onları rahatsız eden sesler de vardır. Havai fişekler, 5 kilometre uzaktan bile. Cep telefonu şarj cihazları gibi elektronik cihazlar. Cama düşen su damlalarının sesi. Çalışan bir buzdolabı ve daha birçok ses. Örneğin bir hoparlörden bir ses çaldığında birkaç ev ötede bir köpeğin uluduğunu duyuyorum. Bu uluma köpeğin rahatsız olmasından kaynaklanıyor. Bir köpek neden nedensiz yere havlar? Muhtemelen şu seslerden birini duyuyordur. Duvardaki bir farenin hareketi, geceleri bir yarasanın uçuşu, komşunun Wi-Fi sinyali. Köpekleri eğitmek için köpekler için özel ultrasonik düdükler kullanın. Sakin bir ses tonuyla bağırmadan komutlar verin. Şunu bilmelisiniz ki, koli cinsi köpekler koyun sesini 2 kilometre öteden algılayabilir. Bir deprem sırasında köpekler 20 dakika önce yeraltı seslerini duyar. Av köpekleri bir tavşanın yuvasındaki nefes sesini duyabilir. Asla köpeğinizin kulaklarını yıkamayın. Bu koruyucu işitme katmanlarını yok eder. Ve unutmayın, siz sessizlik içinde otururken köpeğiniz asla deneyimleyemeyeceğiniz görünmez seslerden oluşan bir senfoni dinliyor. Köpekler ultra gelişmiş bir hareket izleme sistemine sahiptir. 1 milimetreye kadar en küçük hareketi algılar. Hareketin hızını ve yönünü hesaplayabilir, tamamen karanlıkta bile çalışır. Bu yeteneğin nedeni 270 derecelik görüş alanı, insanların 180 derecesine kıyasla. Saniyede 80 kare görüntü işleme hızı, insanlarınkinin 2 katı.
Beyinde özellikle hareket algılama için evrimleşmiş özel sinir hücreleri. Köpekleri eğitirken vücut hareketleriniz kelimelerden daha önemlidir. Küçük bir jest net bir komuta eşittir. Köpeğiniz aniden bir noktaya bakıyorsa bu küçük bir hareketi izlediği anlamına gelir. Birinin varlığını sizden önce fark ediyorsa bu ince hareketleri gördüğü anlamına gelir. Polis köpekleri bir suçlunun el titremelerini 50 metre öteden algılayabilir. Çoban köpekleri 200 başlık bir sürüdeki her koyunun hareketini izler. Uyuyor gibi görünseler bile hareket izleme sistemleri aktif kalır. Köpeğiniz için dünya, en küçük hareket detaylarının bile mükemmel bir şekilde net olduğu bir ağır çekim film gibidir. Köpekler duygularımızı okuyabilir. Onlarda ultra hassas bir duygu algılama sistemi bulunur ve bu sistem, bir saniyeden kısa sürede stres hormonu değişikliklerini tespit eder, en küçük yüz değişikliklerini, hafif kaş hareketlerini bile fark eder. Ses tonunu insanlardan 4 oktav daha hassas duyar. Bu yeteneğin nedeni, beyinde doğrudan insan duygularına bağlanan özel ayna nöronlar. Adrenalin salgısını algılayabilen olağanüstü koku alma duyusu. Duygusal değişimler sırasında insan vücudunun elektrik alanını okuyabilme yeteneği. Budapeşte Üniversitesi'ndeki araştırmalar, köpeklerin şunları yapabildiğini kanıtlamıştır. Nefes seslerinden öfkeyi tespit etmek. Sahiplerinin kalp atışlarında sevgiyi duymak. İnsan davranışsal kokusundan depresyonu tanımak. Üzgün olduğunuzda, köpeğiniz en iyi arkadaşınızdan 3 kat daha hızlı fark eder. En iyi tedavi, köpeğinize sarılmak, karşılıklı oksitosin salgılanması. Stresli olduğunuzda, köpeğiniz burnunu vücudunuzdaki baskı noktalarına yerleştirebilir. Bu, köpeklerin içgüdüsel olarak bildiği doğal bir terapötik tekniktir. Şunu bilmeliyiz ki, köpekler epilepsi ve migreni önceden tahmin edebilir. Köpeklerin %93'ü sahipleri ağladığında onları teselli etmeye çalışır. Terapi köpekleri nefes kokusundan kan şekeri yükselişlerini tespit edebilir. Unutmayın, Olumsuz duygularınızı asla köpeğinizden saklamayın. Onlar her zaman anlar ve saklamak yalnızca onların stresini artırır. Köpeğiniz sadece en iyi arkadaşınız değil, aynı zamanda sizi asla yargılamayan son derece hassas bir psikologdur. Bir dahaki sefere yalnız hissettiğinizde köpeğinizin gözlerinin içine bakın. Bilim insanları kanıtladı. Serotonin seviyelerini %37 arttırır. Kalp atış hızını düzenler. Derin meditasyon gibi etki gösterir. Biliyor muydunuz ki bir köpeği 5 dakika sevmek, stresi azaltmada 20 dakikalık masaj terapisine eşdeğerdir. Bu yüzden onlara dört ayaklı doktorlar diyoruz. Köpeklerin burunlarında ve yüzlerinde doğal kızılötesi sensörler bulunur ve bu sensörler 0,01 derecelik sıcaklık farklılıklarını tespit edebilir. 3 metreye kadar mesafedeki sıcaklığı algılayabilir. Tamamen karanlıkta bile sıcakkanlı canlıları belirleyebilir. Köpeğin burnu canlı bir termal kamera gibidir. Burun boşluğu, sıcaklığa duyarlı hücreler yani Jacobson organı içerir. Burun köprüsü kızılötesi radyasyonu alabilir. Burun delikleri sıcaklık ayarlayan antenler gibi davranır. Elinizi bir köpeğin burnundan 10 santimetre uzakta tutarsanız, el sıcaklığınızı tahmin edebilir. Elinizin soğuk mu yoksa sıcak mı olduğunu bilir. Hatta stresli olup olmadığınızı bile anlayabilir. Hasta olduğunuzda, köpeğiniz ateşinizi bir termometreden önce tespit eder. Sıcak vücut bölgelerinizin üzerine yatabilir, mideniz gibi. Kışın, köpekler evin en sıcak noktasını bulur. Battaniyelerdeki sıcaklık farklılıklarını tespit edebilirler. Kurtarma köpeklerinin şunları yapabildiğini bilmelisiniz. Enkaz altındaki insanları vücut ısıları sayesinde bulabilir. Yaşayan insanlar ile cesetleri ayırt edebilir. Polis köpekleri şunları yapabilir. Nesneler üzerindeki el ısı izlerini takip edebilir. Yakın zamanda kullanılmış ateşli silahları belirleyebilir. Asla köpeğinizin burnuna dokunmayın. Bu son derece hassas organ kolayca zarar görebilir. Köpeğiniz için dünya, her canlının parlayan bir lamba gibi göründüğü bir termal harita gibidir.
İnsanların 5-6 milyon koku alma reseptörü vardır. Köpeklerin ise 300 milyon. Bu, onların şunları yapabileceği anlamına gelir. Olimpik yüzme havuzu büyüklükteki bir havuzda bir damla kanı tespit edebilir. 50 metre öteden korku kokusunu tanımlayabilir. Bir konumdaki 2 haftalık koku geçmişini okuyabilir. Bir köpeğin burnu aslında yaşayan bir kimya laboratuvarıdır. Koku algılama alanı insanlarınkinden 40 kat daha büyük. Koku hafızası 10 binden fazla kokuyu hatırlayabilir. Bir kokuyu 0.01 saniyede analiz eder. Köpekler şunları yapabilir. Nefes kokusundan kanseri %98 doğrulukla tespit edebilir. Ter kokusundan düşük kan şekerini belirleyebilir. Polis köpekleri 6 ay önce kullanılmış bir silahı bulabilir. Tek yumurta ikizlerini ayırt edebilir. Unutmayın ki yapay kokular, oda spreyleri, güçlü parfümler, kimyasal temizleyiciler bir köpeğin koku alma sistemine zarar verebilir. Köpekleriniz vücut kokunuzdaki değişikliklerden duygularınızı tespit edebilir. Laboratuvar testlerinden 2 hafta önce hamileliği belirleyebilir. Sevinç ve üzüntü gözyaşlarını kokularıyla ayırt edebilir. Bir dahaki sefere köpeğiniz sizi çok kokladığında hayat hikayenizi okuduğunu bilin. Köpeklerin dünyayı siyah beyaz gördüğüne dair yaygın inanışın aksine, aslında onlar maviyi ve sarıyı net bir şekilde ayırt edebilir. 200'e kadar farklı gri tonunu görebilir. Ancak kırmızı ve yeşili grimsi sarı tonlarında görürler. Köpeklerin göz yapısı şu şekildedir. Koni hücreleri iki tip. İnsanlarda 3'e kıyasla. Işık hassasiyeti düşük ışıkta insanlardan 5 kat daha iyi. Hareket görüşü saniyede 80 kareye kadar işleyebilir. Köpeklerin renk paleti. Köpekleri kırmızıyı koyu gri olarak görür. Yeşili soluk sarı olarak görür. Sarıyı parlak sarı olarak görür. Köpeğinizin oyuncaklarını bu renklerde seçin. Açık mavi, köpekler için en net renk. Parlak sarı, ikinci iyi ayırt edilebilir renktir. Pembe kırmızı, köpeğiniz için neredeyse gri görünür.
Köpek eğitimi için mavi ve sarı oyuncaklar kullanın. El işaretleri için renkli eldivenler kullanın. Mama ve su kapları için maviyi seçin. Köpek battaniyeleri ve yatakları için sarıyı kullanın. Şunu bilin. Çoban köpekleri sarı koyunları 1 kilometre öteden fark edebilir. Av köpekleri yeşil zeminlere karşı mavi avın hareketini daha iyi görür. Husky gibi kuzey ırkları diğer ırklara göre daha iyi renk görüşüne sahiptir. Köpeğiniz için dünya, mavilerin ve sarıların daha çok öne çıktığı bir empresyonist tablo gibidir. Köpekler, insanların duyamadığı 20 Hz'in altındaki frekanslara sahip ses dalgaları olan infrasound'u duyabilirler. Bu yetenek onlara şunları yapmalarını sağlar. Depremleri meydana gelmeden 15 dakika önce tahmin edebilirler. Fırtınaları 250 kilometre öteden tespit edebilirler. Geçen kamyonları 5 kilometre öteden duyabilirler. Köpeğiniz aniden huzursuzlaşırsa, yaklaşan bir deprem olabilir. Yere yatıp havlarsa, muhtemelen infrasound dalgaları alıyordur. Nedensiz yere belirli bir noktaya bakarsa, yeraltı seslerini duyuyor olabilir. Tarihi gerçekler bolca mevcuttur. 2010 Haiti depreminde köpekler 10 dakika önce havlamaya başladı. 2004 Endonezya tsunamisinde köpekler tepelere kaçtı. Antik kabileler felaketleri tahmin etmek için köpeklerin davranışlarına dikkat ederdi. Köpeğiniz aniden huzursuzlaşırsa pencereleri açın. Gerekirse kaçabilmek için. Güvenli bir yere gidin. Köpeğinizi sakinleştirmek için 125.500 Hz arasındaki frekanslara sahip müzik kullanın. Fırtınalar sırasında ses geçirmez bir sığınak oluşturun. Köpeğiniz sadece bir evcil hayvan değil, aynı zamanda dünyanın seslerini her zaman dinleyen doğal bir erken uyarı sistemidir. Hayaletleri mi görüyorlar? Bilimin açıklayamadığı gizemli köpek davranışları. Aniden boşluğa havlamak, genişmiş gözlerle görünmez bir şeyi takip etmek, açık bir nedeni olmadan titremek ve saklanmak. 3 bilimsel paranormal teori vardır. Elektromanyetik dalga teorisi, köpekler elektromanyetik alanlardaki değişiklikleri algılayabilir. Bu değişiklikler bilinmeyen enerji varlıklarıyla ilişkili olabilir. EMF cihazları benzer değişiklikler kaydeder. Çok boyutlu teori.
Köpekler bilinmeyen ışık spektrumlarını görebilirler. Bilim insanları evrenin %96'sının göremediğimiz karanlık maddeden oluştuğunu tahmin ediyor. Köpeklerin davranışı bu paralel dünyaya bir tepki olabilir. Kalan enerji teorisi. Köpekler belirli yerlerde kalan yoğun duygusal enerjiyi algılayabilirler. Bu enerji geçmişteki şiddetli olaylarla ilgili olabilir. Köpeğiniz bir noktaya bakıyorsa, sakin bir şekilde onu o konumdan uzaklaştırın. Köpekler, bilimin henüz tam olarak anlamadığı inanılmaz bir yeteneğe sahipler. Köpekler sadece hal hazırı anlamakla kalmaz, aynı zamanda geleceğe açılan bir pencereye de sahip gibi görünürler. Bunlar kanıtlanmıştır. Nöbet geçirmeleri, meydana gelmeden 45 dakika önce tahmin etme. Diyabet hastalarında kan şekeri düşüşlerini önceden bildirme. Sahiplerinin eve ne zaman döneceğini gelmelerinden önce bilme. Peki bilim ne diyor? Araştırmalar, köpeklerin şunları yapabildiğini gösteriyor. Vücuttaki biyokimyasal değişiklikleri sezme, ince davranışsal kalıpları tespit etme, hatta elektromanyetik alanlardaki değişiklikleri tahmin etme. Bu neden önemli? Bu yetenek insan hayatlarını kurtarabilir, tıp bilimine yardımcı olabilir, hayvanlara dair anlayışımızı değiştirebilir. Biliyor muydunuz? Bazı köpekler hatta şunları yapabilir. Ölümü önceden tahmin etme, ruh sağlığı tehlikelerini sezme, kazaları olmadan önce hissetme. Köpeğiniz aniden garip davranışlar sergiliyorsa dikkatli olun. Size önemli bir şey hakkında uyarıda bulunmaya çalışıyor olabilirler. Köpekler sadece dostlarımız değil, henüz anlamadığımız bir geleceğin habercileridir. Sonuç olarak, bu özellikler evcil ve eğitilmiş köpekler için geçerlidir. Sokak köpekleri ise büyük ölçüde öncelikle yiyecek ve sevgiyle ilgilenirler. Bu olgular ve özellikler gerçek olsun ya da olmasın, kesin olan bir şey vardır. Köpekler bizim için bilinmeyen bir dünyayı algılarlar. Belki bir gün bilim bu gizemi çözecektir. Ancak o zamana kadar bu inanılmaz yaratıkların içgüdülerine güvenmek en iyisidir. Düşüncelerinizi bizimle paylaşın.